Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında palamut yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz balık sezonu açıldı, palamut, hamsi pazarlara geldi. Palamutlarımı ben halka halka doğradım, içlerini güzelce temizledim. Şimdi sosunu hazırlamaya başladım. 2 tane limonun suyunu sıktım ve kasemin içine aldım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 diş rendelenmiş sarımsak ve hemen üzerine baharatlarını ekledim arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, yeteri kadar tuz. Baharat miktarını kendi damak tadınıza göre değiştirebilir veya farklı baharatlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balıklarımıza sosu dökerken fırınımızda 200 derecede ısıtmaya alalım. Daha sonra balıkları hemen fırınımıza gönderelim. Altı ve üstü güzelce kızarana kadar balıklarımızı fırında pişirelim. Yaklaşık 30 dakikada benim fırınım balıklarımı gayet güzel pişirdi. Gördüğünüz gibi yüzü nar gibi kızardı ve inanılmaz lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, böylece videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.